Bedenim de daha büyük bir yalan söylemedim sana inan bütün hepsi yalan olsa bile ne fark eder bunca sevgilim sen bir defa dön bak ve söyle Nerelere gideyim Sen yanımda olmayınca Gecelerim uzar oluyor Sabahlarımda sen olmayınca Ah olaydın, yar olaydın Öpüp öp de sarsaydın olaydın, Yaraydın Ya ben videoyu çekiyorum <laughs> Zekalı yani Ben de gel sana dedim şu an hazırla değil mi?